Şimdi arabesk filmi tamamen Ertem Eğilmez'in bir hayaliydi. Yani ve kendisiyle çok dalga geçmesini bilen bir insandı. Yani şöyle söyleyeyim, bütün yaptığı filmleri herkesten önce o yerden yere vururdu. Beğendiği, sevdiği filmlerinde. Şunu söylemek istiyordu sanıyorum, İnsanoğlu kendi kendini eleştirmezse zaten hiçbir şey yapamaz. Yani en önce kendini eleştireceksin. Ertem Bey'in de arabesk filmini hep şey derdi. Biz bu Türk sinema seyircisini çok enayi yerine koyduk. Birinin bir pardon filmi çekmesi lazım. Bu film odur derdi. Ve çok iyi bir filmdir bence. Film bir kere gerçek anlamda bir müzikaldi film. Müzikleri Atilla Özdemiroğlu yapmıştı. Şarkıları işte Şener'le biz söyledik. Evimizdeki küçücük stüdyoda çok gülüyorduk.
Kalbimi ve ismimi vermeye geldim.
Şener, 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 bekle beni, ben de geliyorum.
Bu dünyada bedenlerimiz kavuşmadı ama her büyük aşk gibi ruhlarımız öbür dünyada birleşecek. Müjdem.
Elini uzat bana.
Al müjdem. Senin olsun.